Anne.
Lucky'nin annesi.
Mavi.
Nicola, Lucky, benim alışverişe gitmem gerekiyor. Ee, siz güzelce oynayın ve sakın yaramazlık yapmayın, olur mu?
Oh, Nicole, bize bize oyuncak alır mısın? Evet, oyuncak, oyuncak.
Tamam, hadi birazdan görüşürüz.
<laughs> Nicola, hadi gel, arabalarla oynayalım. <laughs> Olur. Oy, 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 oy. Ah. Ah. Brum, brum. <laughs>
Çocuklar, ben geldim.
Oo, harika. Bakalım bize ne getirmiş.
Evet, deterjan aldım. Un, kurabiyeler ve makarna.
Ee, Ama ben burada hiç oyuncak göremiyorum. Nicola, sen bunlardan sakın yeme. Fasulye yediğin zaman çok pırt yapıyorsun. <laughs>
Gördüğünüz gibi bir sürü şey aldım.
Evet, ama oyuncak almamışsın.
<laughs> Aldım. Şu yumurtalara bir bakmak ister misiniz? Tada! <laughs> Bakın, her yumurtanın içinde bir sayı var. Bununla sayıları öğrenebiliriz.
<laughs> Bu üç. Yeşil, en sevdiğim renk. Hadi diğer yumurtaları da açalım.
Bakalım burada ne varmış? Sekiz. Nicola, sen bu yumurtayı aç. Lucky, sen de bunu.
Mavi altı. Bir bakalım. Dört.
Yumurtaların hepsini açalım. Sonra da doğru sıraya koyalım. Sıfır, bir, dokuz, iki, beş, Ve yedi. Şimdi onları sıraya göre kutuya dizelim. Nicola, hangi sayıyla başlayalım?
Bir.
Ee, bir aslında evet bir doğru ama bu oyunda birden önce sıfır geliyor. Bir.
Sırada iki var.
Hmm. İki. Evet, ikiden sonra ne geliyor?
Üç.
Bu doğru.
Dört.
Evet. Üç. Dört.
Nicole, ben beşi getirdim.
Bu da doğru Nicola. Sırada altı var. Bakın, aslında bunların ikisi de altı. Şöyle baş aşağı döndürdüğümüz zaman da dokuz oluyor. Dokuz. Oy. <laughs> Altı. Altı. Yedi. Sekiz. Ve dokuz.
Nicole, ben bu oyuncağı çok sevdim. <laughs> Ben de.
Beğenmenize sevindim. Siz biraz daha oynayın. Ben de gidip bunları mutfağa götüreyim. Görüşürüz arkadaşlar.
Anne.
Lucky'nin annesi. Ah, Lucky? E, bu da ne böyle?
Nicole, resim yapalım. Sualtı dünyasını yapalım.
Olur. Ee, mıknatıslı tahtaya resim yapmak için kalemler nerede?
Aa, şey, onları e, sanırım kaybettim.
Hmm, normal boya kalemlerle buna resim yapamayız. Ama ben ne yapacağımızı biliyorum. Hemen geleceğim. Oyun hamurlarıyla ve böyle kalıplarla su altı resmi yapabiliriz.
Harika, harika. Hadi balık yapalım.
Balığı pembe yapalım.
Tada!
Balığı buraya yapalım. <laughs>
Deniz yıldızı. Bir balık daha. Deniz atı.
Yengeç ve deniz kaplumbağası.
Şimdi hayvanlara göz yapalım.
<laughs> Çok güzel oldu. Nicole, yosun da yapalım.
Evet, resmimiz bitti. Lucky, beğendin mi?
Evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Lucky, son olarak mıknatıslı harflerle buraya adını yazalım ki herkes bunun senin resmin olduğunu bilsin. L U C K Y Lucky.
<laughs> Su altı resmimiz çok güzel oldu. Teşekkür ederim Nicole. Anne.
Lucky'nin annesi. Ah, merhaba arkadaşlar. Laptopta biraz işlerim var. Onları hallediyorum.
Nicole, Nicole, e, Nicola'yla bahçede oynayabilir miyiz?
Aa, olur Lucky. Ben de işlerimi bitirdikten sonra yanınıza gelirim.
Nicola acele et. Geliyorum. Top oynayalım. Pow. <laughs> Uy. Hop. Puh. <laughs> Oy. <laughs> Ben topu alırım. Ha? Nicola gel bak burada ne var? Bu tavşan çok tatlı. E, onu burada bırakamayız. E, bence gidip Nicole'e gösterelim. Nicole, Nicole bak bahçede ne bulduk.
Küçük bir tavşan. Acıkmış olabilir. Ben mutfaktan yiyecek bir şeyler getireyim. Lucky, Nicola, siz de saman bulun.
E, tamam.
Evet, burada sebze var. Hmm, tavşanlar ne yer? Hmm, bir bakalım. Sarımsak yerler mi? Sanmıyorum. Patates? Hmm, emin değilim. Brokoli? Hmm, sanmam. Havuç, evet. Tavşanlar havuç sever. Belki tavşan susamıştır. Biraz da su götüreyim ona. Bana bir de böyle bir kutu lazım. Lucky ve Nicola'nın getireceği samanı bunun içine koyacağım. Hmm, tavşan için yuva olacak bu.
Nicola bak, burada saman var.
Tavşancık, sana su getirdim ve havuç. Aç mısın?
Nicole, saman bulduk. E, bununla ne yapacağız?
Aa, Lucky, onu oradaki kutunun içine koyabilirsin.
Tamam. Evet. <laughs> Çok güzel oldu. Artık tavşanın evi bile var. E, Nicole bundan sonra bizimle mi yaşayacak?
Hmm, hayır Nicola, tavşanlar dışarıda yaşamalı. Otların içinde, doğada. Onu nereye götüreceğimizi biliyorum.
Oo, burası bir çiftlik.
<laughs> Evet Lucky, bak burada bir sürü hayvan var. Keçi, koyun ve inek.
Nicole bak, burada da tavuk var. <laughs> Kediler de var. Miau miau.
Aa, çiftçi amca, e, bir şey soracaktım. Biz bir tane tavşan bulduk. Acaba onu buraya bırakabilir miyiz? Burada yaşasa olur mu?
O tabii ki, bizim çiftliğimiz kocaman. Bir sürü yer var. İstediği yerde kalabilir.
Harika, çok teşekkür ederiz. Gel bakalım tavşancık.